Evet, biz Sümeyra'yla derse başladık. Sümeyra benim sabah ilk öğrencim ve bana ne diyor Sümeyra biliyor musunuz? Diyor ki hocam iyi ki beni ilk önceye almışsınız çünkü bütün enerjinizi yiyip bitiriyorum diyor. Ee, ben öyle düşünmüyorum. Niye düşünmüyorum acaba öyle? Devam. Sağa da baktık. Çok güzel dön. Çünkü senin iyi bir yere geleceğine inanıyorum ben. Ortadan gidiyorsun. Aferin sana. Hadi debriyajı kullanma. Evet, çok güzel. Hadi bakalım. Evet, senin de fikirlerini alalım mı? Düşüncelerini alalım mı Sümeyra?
Çok heyecanlıyım.
Çok he- çok mu?
Bugün üçüncü günümüz.
Evet.
Hocam dünya tatlısı bir insan. <laughs> Biraz enerjisini tüketsem de. <laughs>
Bizde enerji tükenmez Allah'ın izniyle. Sen merak etme. Debriyaj üç. Allah sağlık, sıhhat verdikçe biz enerjimizi bir şekilde toplar. <laughs> Öğlen gider bir kahvaltı yapar, toplar. Tekrar geliriz. Enerjiyi bu şekilde alırız. İnşallah kazanırız.
Bana rağmen gayet enerjisi iyi bence. <laughs>
Seni iş yerine bak, mutlu göndermeye çalışıyorum.
Sağ olun hocam.
Sana bağırsam, çağırsam, ee, he, yani hatalarını düzeltemezsin değil mi?
Gayet mutluyum şu an. Evet hocam. Size öneriyorum bu arada herkese.
Oo, <laughs> bu da sürpriz bir cümleydi.
Haberiniz olsun.
<laughs> Çok önerme bence. Bak yeterince adayımız var zaten. Yeterince yoruluyoruz. Bence yok, fazla önerme istersen. <laughs> Erzincan'ımızı da şöyle gösterelim. Evet ama derslerimiz çok eğlenceli geçiyor gerçekten.
Evet.